Seviyor musun burayı?
Hı hı.
Neler seviyorsun buranın? Truva'nın?
Her şeyini seviyorum.
<laughs> I'm from Japan.
You are from? Oh, Japan.
Evet.
Nice. Nice.
Nu, urmează.
Next.
Nereden geldiniz?
Ne yapacaksın sen nereden geldin? Boş ver.
<laughs> Hı.
Hazine avcısı gelmiş, eserlere zarar vermiş falan.
Ayıptır ayıp. Ne yapıyorsunuz?
Büyük bir bölümün bulunmasına da yardımcı olmuş ama.
Hı. Ha, aynı zamanda yardımcı olmuş. Ehvenişer, ehvenişer diyoruz. Bunlar da işte bombar. Denizden geliyor düşmanlar. Bunun için de tezekler koyuyorlar. Kokulu bomba olarak kullanıyorlar. Burada ne söylediysem hepsi o Japon inancından uydurulmuş bilgilerdir. İnanmayın. Siz gelin buraya. Gerçekten okuyun, rehberlerden öyle. Bana inan yoktu. Ciddi aranlar yoktu zaten da. Troya'ya geldik. Troya ören yeri ölüyorlar. Bak sıra. Çok sıra var. Uah, İnanılmaz sıra. 60 TL. Truva Müzesi artı Truva 10 yeri 100 TL. Normal mı? Normal diyor. Sanda mı gidiyorsun? Alo. Pis pis pis. Tanımıyorsun beni. Ay tanıdı. Carmela. Köpek Yunanca biliyor. Müze kartı aldık şöyle. Ben İstanbul'da da almıştım ya. Ama getirmediğim için nereye yapacağız?
Barkodlu bölümü. Boş kutucuğun içine. Evet, kutucuğun içine.
Şu.
İçine. Tamam.
<laughs> Bağırırsa yabancılar da Türkçe anlar. İçine, içine, içine. At, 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 at. Türklerin önemli at. Yunanlar da eskiden yapmış böyle. Aa, çirkin. Çirkin değil mi ya? Yüzü biraz daha tatlı yapsaydı. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Bugün bayram ya. Sevirmeye izin veriyor bayram diyor. Değil mi hacı? Hac. Aa. Kadınmış. Pardon. Hanımefendi, hanımefendi. Sıcak da limonata alayım dedim. Tan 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 tan. Boş ver ya, boş ver ya. Müzede limonata ne gerek var?
Hiç.
Troya. Bu arada Troya'nın sırrı yazıyor. Neden üst üste birçok tabaka var? 3000 sene önce Troya 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 11 buçuk strata tabakalar var. Gaziantep Kalesi'ne benziyor ya. Değil mi? Nasılsınız? Bir şeyler sorabilir miyim? Röportaj. <laughs> Ha, sana sorayım. Nereden geldin?
Almanya'dan.
Almanya'dan mı geldin?
Almanya.
Almanya'nın neresi?
Kottenheim'dan.
Kotnine. Bilmiyorum yani. Berlin'e yakın mı? Frankfurt'a yakın mı?
Yani uzak.
Uzak. Nasıl buralar?
Güzel.
Güzel.
Daha güzel Almanya'dan.
Almanya'dan daha güzel mi burası? Aa, diyor Almanlar kıskanıyor mu Türkiye'yi?
Bilmem.
<laughs> Adın neydi?
Miraç.
Bilaç.
Miraç.
Milaç. Teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Görüşürüz.
<laughs> Almanya'dan da reklamlar atlamadan izlesin, bana gelir gelsin. <laughs> Sizinle röportaj yapabilir miyim? Adın ne?
Güney.
Güney. Nasıl Çanakkale, Truva?
Güzel. Daha yeni geldik, evet.
Güzel mi? Ha.
Ama güzel, çok güzel, yeşil.
Şeyin ne? Hayalin ne?
Hayalim mi?
Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Mühendislik alanında çalışmak istiyorum.
Mühendis, güzel. Robot mu yapacağım?
Evet.
Japonya'ya gidecek bu çocuk.
Evet. <laughs>
<laughs> Başarılar.
Teşekkür ederim. Size de.
Sağ, sağ ol. <laughs> Merhaba. Nasılsınız? Bir şeyler sorabilir miyim size? <laughs> Nereden geldiniz?
Biz İstanbul'dan geldik.
Ha, İstanbul'un. Biz de. Ben de İstanbul'dan geldim.
Ne güzel.
Çanakkale seviyor musunuz?
Çok seviyoruz Çanakkale'yi, bayılıyoruz.
Ay. <laughs> Ben de sevdim.
Siz de mi seviyorsunuz?
İlk defa geldim ama evet bayağı güzel.
İlk defa geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs>
<laughs> Senin adın ne?
Söylemek ister misin? Nil.
Hayır.
Ben söyleyeyim. Nil adı.
<laughs> Nil. Bir de çok çok tatlı çocuk var. Bebek uyuyor.
Adı
Kaç yaşındasın? Utanıyor mu?
Nil.
Aa, utanıyor.
5 yaşında.
<laughs> 5 yaşında mı? Okula gideceğim birazdan. Arkadaşı edinebilir misin? Japon arkadaşları da olsun. Benim gibi.
Siz Japonya'dan mı?
Evet, Japonya'dan geldim.
Ne güzel.
<laughs> İyi eğlenceler.
Teşekkür ederiz size de.
<laughs> Teşekkürler.
İyi gezmeler.
Merhaba. Selam. İyi bayramlar size de. Arkeolog sitesi var burada. 6. Troya mı? O zaman 30 sene önce falan yeni yeni yapılan. Ah, ah, köpeş. Merhaba. Nasılsın? Pıs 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 pıs. Ay. Gitti. İnsan yok ama. Oo. Troya 6 Doğu Duvarı. Milattan önce. Merhaba. Nasılsın? Yabancı galiba, yoksa <laughs> değilmiş. Benden kaçtı. <laughs> Bir şeyler sorabilir miyim size?
Buyurun.
<laughs> Nereden geldiniz?
Manisa'dan.
Manisa'dan. Beğendiniz mi?
Güzel.
Ben şimdi gideceğim. Nereye tavsiye edersiniz burada?
Ha burada, şu an burada mı?
Şu an burada ne yapmalıyım?
Ha ben de yabancısıyım yani. <laughs> Seviyor musun bizim memleketi?
<laughs> Evet, çok seviyorum.
Yaşın kaç?
Yaşı 30.
30.
Evet.
Maşallah sen de benim gibi Benjamin Button mısın?
Nasıl?
Benjamin Button'ı biliyor musun?
Bilmiyorum Altan, bilmiyorum.
Tamam.
<laughs> Teşekkürler.
İyi eğlenceler sana. Senin de bayramın kutlu olsun.
Bayram kutlu olsun sizin. Ha, sen adın ne? Aa, <laughs> saldırı. Senin adın ne?
Bilge veren.
Dilge. <laughs> Kız kardeşin yaramaz mı?
Evet, çok.
Ay, yaramazmış. Kolay gelsin. <laughs> <laughs> Bay bay, iyi bayramlar. Eski insanlardan sesi toplayalım. Duydunuz mu? Ruhları hissediyoruz. Sadece zeki insanlar duydu. Merhaba. Nasılsınız? Neler öğrendiniz Troya hakkında?
Troya hakkında ilk öğrendiğim şey atın gerçek olmadığı.
Ha, olmadı mı?
Evet, at gerçek değil.
Nasıl?
At 1975 yılında bir Türk bizim grafiker tarafından tasarlanıp yapılmış.
Ha, yani... Hı hı.
Ben atı gerçek zannediyordum. Altına yazmışlar, bugün öğrendim.
Evet. Oradaki at öyle değil miydi? Yani eskiden. Ha.
Maalesef. O bir tasarıymış.
Ha.
Fakat burada orijinal olan asıl yerler sütunlar.
Ha. Evet. Süt mü? Süt.
Sütun.
İnek sütü.
<laughs> Hayır, değil. Nerelisiniz?
Amasya Gümüşhacılı köylü. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İyi bayramlar.
Sağ olun size de.
Sağ ol. <laughs> Merhaba.
I don't speak Turkish, sorry.
Can I interview you in English? Where are you from?
I'm from France. For what? What?
Let me keep this.
Ah, okay. What? What?
Fransızca bir belki <laughs> şey.
It's
Je m'appelle Yoshi.
Ah, tu parles français en plus. Un peu.
Un petit peu.
Okay.
<laughs> Do you live in Turkey?
No, I'm just traveling.
Ah, where did you visit?
I just was in Bozcaada. Bozcaada?
Bozcaada.
Bozcaada.
Ah, we also went there yesterday. What do you think about this place?
I just arrived, <laughs> but it's interesting.
<laughs>
I mean, for me, it's like a story that I was listening when I was child. So it's
So in France also the story of Truva is famous.
yes.
Enchanté.
Enchanté.
<laughs> Merci beaucoup. <laughs> Türk sandım ama. Merhaba. Nasılsın? Soru sorabilirim.
Tabii ki.
<laughs> Nereden geldin?
Uşak'tan geldim ben.
Uşak'tan. Adın ne?
Deniz.
Deniz. İleride ne olacaksın?
İleride ben doktor olmak istiyorum.
Ha, doktor mu olmak istiyorsun?
Hı hı. Evet.
Ha, ben hasta olunca sana ameliyat yapar mısın?
Yani çocuk hastalıkları okumak istiyorum o yüzden.
Ben de çocuğum.
<laughs> Tamam.
Ruhum çocuk.
<laughs>
<laughs> O zaman bakarsın. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İyi bayramlar. Romalılar mı geldi?
Romalı'nın Athena Tapınağı İtalyan mı herhalde gerçekte böyleymiş.
İtalyan. Ha, Athena. <laughs> Pardon. Yunan. Hı hı.
Bu şekildeymiş normalde herhalde.
Girişe işte. Eski taş. Ben hiçbir şey anlamıyorum ya.
Hemen bir
Taş, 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 taş. Taş, taş, ta, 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 taş, taş, ta, ta, ta. Merhaba. Nasılsınız? Bir şey sorabilir miyim?
Yok, teşekkürler.
<laughs> Tamam. Troya iki karesi ve Megaronlar.
Megaron. Ne ki Megaron?
Megaron köpek değil mi? Köpek, balık köpeği. Köpek balığı gibi geliyor bana.
Öyle mi? Değil bence.
<laughs> Merhaba, nasılsınız? Bir şeyler sorabilir miyim size? Burası neymiş? Bu neymiş?
İngilizcen var mı?
İngilizcem var, Türkçem de var.
Bak orada yazıyor.
<laughs> Siz açıklayabilir misiniz bana?
Ben de bilmiyorum. Ben de senin kadar biliyorum.
<laughs> Nereden geldiniz?
Ne yapacaksın sen nereden geldin? Boş ver.
<laughs> Nereden geldiniz deyince şey, ne yapacaksın sen nereden geldiğimi?
Geziyorsun.
Herkes bana nerelisin, neresi, nereden geldin diye soruyor. İlginç, belki kameradan, YouTube'dan korkmuştur. Gidelim, devam. Ha. Bu arada şey mi? Tık tık tık. İyi ya, sabah gelmek daha iyi bence. Yani boş olduğu için. Adı neydi onun? Uşaklı çocuk değil miydi? Sen Uşaklı mıydın?
Evet.
Uşaklı çocuk, tekrar merhaba.
Merhaba.
<laughs> Bir şey öğrendin mi bana öğretebilir misin?
Az önce Güney Kapısı'nı gördüm.
Hı hı.
Oradaki pazar yerlerini inceledim.
Hı hı.
Sonra
Ne satıyormuş orada?
genelde hayır, ne yazık ki satmıyorlarmış.
Japon balığı satıyor muymuş? Ha, yazık.
Evet. Meyve satıyorlarmış.
Hı hı.
Yerleşik hayata geçtikleri için tarım devrimi çok artmış doğal olarak.
Hı hı. Ha.
Hayvancılıkta azalma görülmüş.
Evet.
Bu yüzden pazarlarda hayvan etleri daha pahalı oluyormuş aynen günümüzdeki gibi ve daha çok tahıl ürünleri satılıyormuş güney tarafında.
Hı hı. Hı hı. Senin IQ yüksektir. Ben anlamadım. <laughs> Benim düşük. Başka bir şey var mıydı? İlginç bir bilgi.
Savunma duvarları vardı. Çok ilginçti. Çok yüksekler ama doğal olarak yıkılmışlar tabii şu an.
Hı hı. Aa, evet.
Ama taşlar çok kalındı yani belli oluyordu çok kalınlığından.
Taşa. Düşman gelmesin diyor.
Evet, savunma duvarlarıymış.
Hı. Anladım. Samuraylar geliyor, o da pişt, savunuyormuş.
Evet.
Evet. <laughs> Her şeye evet deme.
Evet. <laughs> Evet, o da evet.
<laughs> Troya turu. Benim rehberimle geldiğinizde bu kadar. Hiçbir şey öğrenmeyeceksiniz ya. Ama birazcık hayvanla, çocukla eğlence girilme olay oluyor. Oh. Ya eski Japon komedyen çıplak oluyordu. Şöyle buraya. Sadece bu yaprak sonra dans yapıyordu, öyle bir şey. Merhaba. Nasılsınız? Where are you from? Can I interview you a little?
Romania.
Romania.
Yeah.
How do you like this place?
Very fine.
<laughs> Very fine. Okay. Did you visit other places, Istanbul or Izmir?
No.
No, only here in Çanakkale.
Next
Next destination.
day Izmir, Antalya.
İzmir. Antalya. Great.
Ölüdeniz.
All
Horodeniz, sorry.
Ölüdeniz.
of Deniz.
Ah, Ölüdeniz. Ölüdeniz. Ha, Fethiye.
You are from?
I'm from Japan.
Oh, Japan.
Evet.
Nice, nice.
Venim și noi la voi. Nu, urmează.
Next
Ha, you will go.
Futur.
Ha.
year we intend visit Japan.
Next year. You go to Japan? Ah, okay, great. Thank you. How do we say thank you in Romanian?
Mulțumim!
Mulțumim.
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 Mulțumesc.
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 <laughs> Thank you. Bye bye. Mulțumesc. Bunlar hepsi Romanyalı mı?
Romanyalı herhalde.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun.
Sorular sorabilir miyim size? Nereden geldiniz?
Türkiye.
Türkiye'nin neresi?
Mersin.
Ha, Mersin'den mi? Tantuni'nin başkenti.
Olduğu yer, evet.
Evet. <laughs> Ben oraya hiç gitmedim ama güzel olduğunu duymuştum.
Ama o konuşamıyor.
<laughs> Konuşamıyorum.
Evet, sen gel konuş.
Kim konuşmak istiyor?
Sor,
Aileyiz biz.
Ha, ailesiniz.
Evet.
sor, sor. Mersin'den
Bugün ne öğrendiniz burada?
Tarih.
Tarih.
Evet.
Tarihin yani özellikle
Helen'i öğrendik.
evet.
Efendime söyleyeyim, Paris'i öğrendik. Savaşın da kötü olduğuna, savaş olmaması gerektiğine.
Evet. Hı hı. Evet. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
İyi geceler. Sağ ol. <laughs> Tekrar yapar mısın? Çektim mi? <laughs> Ama biz bunu yapmıyoruz.
Özür dilerim, biliyorum, biliyorum.
<laughs> Ya, şöyle şöyle.
<laughs> Güzelliği ha.
Ha. <laughs> Teşekkürler. Ha, doktor çocuğu. Doktor bey. <laughs> Nasıl gidiyor?
Güzel.
<laughs> Güzel gidiyor mu? Yeni şey öğrendin mi?
Yeni şey şöyle öğrendim. Hazine avcısı gelmiş, eserlere zarar vermiş falan böyle.
Hı hı. Hazine gelmiş, zarar vermiş. Ayıptır ayıp. Ne yapıyorsunuz?
Büyük bir bölümün bulunmasına da yardımcı olmuş hemen.
Hı hı. Ha, aynı zamanda yardımcı olmuş. Ehvenişer, ehvenişer diyoruz. Sen biliyor muydun?
Evet.
<laughs> Biliyor muydun? Ne kadar zeki doktor bey. Büyükmüş ya. Düşündüğümden daha büyük. Merhaba. Bugün Troya'da burada ne öğrendiniz?
Bugün Truva'da burada çok bir şey öğrendiğimizi söyleyemeyiz.
Evet.
Çünkü
Aklınızda kalan bir şey.
sadece filmlerle başı elde ediyorlar, kazanıyorlar.
Ben de öğrendim.
Ama biz buraya geldiğimiz zaman gerçekten bir şeyleri burada anlamamız çok zor.
Hı hı. Evet.
Anlayabilmemiz için gerekli arkeolojik kazıların doğru dürüst yapılmış olması lazım.
Hı hı. Evet.
Tanıtımlarının zaten bilinçli bir toplumda olmadığımız için tanıtımlarını daha iyi yapılması gerekiyor.
Hı hı. Adın ne?
Ege.
Ege. Ege Deniz'den.
Ben burayı aslında sevdim denemez. Çünkü benim burada tek gördüğüm bazı yazılar, kesin olmayan yazılar ve taşlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunun dışında insanların yaşamına bir kanıt gibi herhangi bir şey göremiyorum açıkçası.
<laughs> Evet. Banda aynı aynı. <laughs> Taşlar gördüm ha eski eski. Ha. Ama senin sevdiğin şey var değil mi başka? Ne seviyorsun genel olarak? Kızlar.
Tarihi olarak mı?
Yok, herhangi bir şey. Oyun mu seviyorsun, müzik mi seviyorsun?
Ben spor.
Ha, spor mu?
Evet.
Sporcu. Hangi spor?
Futbol.
Futbol. İleride ne olmak istiyorsun?
Futbolcu.
Futbolcu. Galatasaray'da mı oynayacaksın?
Evet, en sevdiğim takım.
<laughs> Nagaton biliyorsun o zaman.
Evet.
Duydun mu? <laughs> Teşekkür ederim. Nereden geldiniz siz?
İzmir.
Ha, İzmir'den. İzmir'de güzel bir yer. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
<laughs> Sağ ol Ege.
Görüşürüz.
<laughs> Sağ ol. Sanctuary. Kutsal alanmış burası.
Bu artık Roma dönemi.
Ha bu. Sonunda Roma, İtalyan. Eski İtalyanlar.
Evet.
Pizza yoktu o zaman, değil mi? Ya da vardı. Merhaba. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Bir şey sorabilir miyim?
Sorun.
Nereden geldiniz?
Ezine.
Ezine.
Evet.
Ezine nerede? Uzak mı? Buralarda mı?
15 kilometre, evet.
Ha, 15 kilometre yakın.
15 kilometre.
Buralı sayılırsınız, Çanakkale.
Yakın buralı. Çanakkale.
İlk defa mı geldiniz?
Hayır.
Çok geliyorsunuz.
Evet.
Ha.
Yok, çok değil ya.
Aha. Fazla.
2-3 defa yani, ilk defa değil.
Ha. Çocuğunuza sorabilir miyim? Seviyor musun burayı?
Hı hı.
Neler seviyorsun buranın? Truva'nın?
Her şeyini seviyorum.
<laughs> Adın ne?
Buse.
Buse. Memnun oldum. <laughs> Utandın mı?
Utandım.
Size de sorayım mı? Ha?
Sorma onlara, hadi bırak.
Ha?
Sorma.
<laughs> Sormayın mı? <laughs> Bazı çocuklar utangaç, bazı çocuklar da konuşma sever. Ama Japonlardan daha şeydir. Cana yakındır, konuşmak ister. Japonlar kaçar direkt. Troya Müzesi'ne geldim. Şöyle. Bunların ne olduğunu anlayan varsa bana söyleyin. Bu yok. Burada bal, pekmez, zeytinyağı koyup kahvaltıda yiyorlarmış. Eskiden ciğer bu kadar büyükmüş. Buraya da şiş koyuyorlar. Şiş ciğer yapıyorlarmış. Bunlar da işte bombar. Denizden geliyor düşmanlar. Bunun için de tezekler koyuyorlar. Kokulu bomba olarak kullanıyorlar. Bu beyaz eserler. Bu da işte Troyaların evlilik zamanında gelinin aile tarafından erkeklere verilen özel hediye. Özellikle bu kurulması gerekiyor. Ne kadar büyük kurulabilirse o kadar mutluluk getirir diye Troya'nın inanışı var. Oo, korkunç, korkunç, korkunç. Tabii ki aslan var burada. Aslan onların tanrı gibi bir şey. Akşam yemeği de aslan çıkarsa onlar için çok güzel gün. Tebrik ediyorum. Sonra da bu var. Tabii ki yemek deposu diyebilirim. Yumurtadır, patlıcandır, sebze ne varsa buraya koyuyorlarmış. İçinde. Burada ne söylediysem hepsi o Japon inancından uydurulmuş bilgilerdir. İnanmayın. Siz gelin buraya. Gerçekten okuyun, rehberlerden öğrenin. Bana inan yoktu. Ciddi aranlar yoktu zaten da. Ne kadarmış bu Troya? 22.75 TL. Müzeye göre pahalı değil. Orada şey limonata 32 TL idi ya. Ona göre ucuz sayılır.
Tabi burada Türkiye'de şey seviyorlar. Tabanda şemsiye koymak güzel oluyor. Fotoğraf Instagram'a alır seve seve gelsin diye. Ha, at sergi var. Bu 2019 atı çok güzel. Çocuklar mı? Aralarınızda mutlaka çizgi sevenler vardır. Benim şeyim yok. Çizgi becerem yok. Bu kadar yapabiliyorum ben de ama hepsi Troya atı. Troya atı, Troya atı, Troya atı, Troya atı. At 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 at. At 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 at. At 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 at. At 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 at. At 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 at. Sen ne yapıyorsun burada? Bir şeyler öğrendin mi?
Evet, mesela şu ostotek deniyor bunlara. Bunlara evet.
Ostatek.
Bu kül kabı.
Ne? Ne?
Ölmüşlerin küllerini buraya koyuyorlar.
Hı hı. Sigara içiyor, onun şuraya mı koyuyorlar?
Hayır. Ölen insanları yakıp küllerini buraya koyuyorlar.
Hı hı.
Kül kabı.
Ha kül, ha, yakmış ondan sonra buraya koyuyor.
Evet.
Ha, korkunç değil mi?
İnsanlar.
Sen dokundun. Hayalet gelir gece.
Yok. Öyle.
<laughs> İçeride şimdi insan yok da ama eskiden koymuşlar.
İçeride insan yok. Vardır yani.
Evet evet.
Muhtemelen.
Hayalet korkunçtu.
Yoktur.
Şey, guru yabani.
Olabilir o.
Olabilir. Bu arada var ya, guru yabaniler da var.
%100. Ben inanıyorum.
<laughs> Bu da şeymiş eski festival. <laughs> Festival yapıyorlar. Balık yiyorlar. Benim gibi balık seven insanlar. Burada tartışma var. Siyasi tartışma. Oraya girmeyin çünkü Türkiye'de siyasi konuları çok karmaşık. Kafası yok, kafası yok. Alkol çok mu içmişsiniz? Tabii bunlar da içli köftenin eski hali bu şekilde yapıyorlarmış taştan. Buradan ilham alıp içli köfte icat edilmiş. Ege ile arkadaş olduk. <laughs> Dondurma ısmarladım. <laughs> İzmir dünyanın en güzel yeri diyor. Doğru mu?
Doğru.
<laughs> Ben de bu ayın sonuna doğru İzmir'e gideceğim. Orada da video çekeceğim. Karamel mi?
Teşekkür ederim. Evet, karamel.
<laughs> Karamel hangisi mi sence? Dondurmada.
Benim en sevdiğim karamel çikolata bile o kadar sevmem.
Hı hı.
En sevdiğim karameldir.
Ha, ha. Ben de karamel severim. İtalyan karamel diye şey var biliyor musun? Mavi oran.
Onu bilmiyorum abi.
He. Ben de Türk kahvesi. Bakınız ya. 3D. 3D sergi var ya.
Japonya'da da görmedim. Türkiye Japonya'ya geçmiş. Japonlar da kıskanıyor Ege. Japonlar Türkiye kıskanıyor değil mi?
%100 evet.
<laughs> Evet. Sen ne düşünüyorsun bu kabuk?
Ben bunları denizden topluyorum.
Denizden alabiliyoruz. Neden sergiliyor burada değil mi?
Evet.
Tek farkı bunun.
Evet. Eski.
Evet, <laughs> eski, bizimki de yeni ama işte aynı. Tarihi değeri anlamaya. İzmir çocuk ve Japon <laughs> büyük.
İşte biz o.
<laughs> Çanakkale Truva'dan insanlara neler öğrendiniz diye sordum. Ben de açıkçası o kadar <laughs> okuyacağım şeyi okuyacağım. Film izleyeceğim, kitap okuyacağım falan filan. Bas, bundan sonra müze gideceğim da. Oradan da bir şeyler çıkar.